Ağrı'ya gidiyoruz. Ağrı Doğu Beyazıt. Buraya geliyoruz, dört beş ay çalışıyoruz. Ondan sonra memlekete gidiyoruz. Biz bir ay önce bileti kestik yani şimdi değil. Bu şu an bilet yok. Gel, şu anlık gelirler bilet bulamıyor. Yoğun bizim arkadaşlar dün gitmiş yani yirmi dört saatlik yol yirmi yedi yirmi sekiz saatte gitmişler. Ya ailemize aldığımız eşyalar falan yani onlardır yani. Anne, baba, kardeş hepsi var. Yani aile kalabalıktır. Herkesin bayramı mübarek olsun.
İyi bayramlar, sağ olun. Ben Sivaslıyım. Bayram burada yapacağım çocuklarımla. Tekrar Sivas'a döneceğim. Çok memnun kaldık. Firmamızdan da, geldiğimiz yoldan da memnundum. Rahat geldim. Kurbanımızı keseceğiz. Eşle dostla işte aynen Allah'ın rızası için keseceğiz. Dağıtacağız. Bütün İslam alemi Kurban Bayramı'nı kutluyorum. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum.
Bitlis'e gidiyoruz. Anne, babam var orada. Herkese hayırlı bayramlar. Şimdiden hayırlı yolculuklar bize de. Size de kolay gelsin.
Sadece otogar girişinde biraz trafik vardı. Onun haricinde trafik yoktu. İstanbul boşalmış diyebiliriz. Mardin'e gidiyoruz. Ailemiz var. Anne babalarımız. Vardı evet. Son iki bileti zor bulduk. Ee, yaklaşık bir iki hafta uğraştık öyle diyelim. Tam daha anımsamadığı için seviyor. Genelde köy hayatını seviyor. Herkese iyi bayramlar diyorum. Umarım e, sağlıklı, huzurlu bir bayram olur. Herkesin dilediği gibi bir bayram geçirir inşallah.
A B'ye doğru.
Memleket Diyarbakır. Hayırlısıyla inşallah. Ailemiz var. İkimizin de ailesi orada. Anne, baba, bacı, kardeş herkes orada. Biz de hem tatil amaçlı hem de aile ziyareti olarak gideceğiz inşallah. on beş gün önceden rezervasyonumuzu yaptık biz. Yoksa zorlanırdık. Herkese hayırlı bayramlar, barış dolu bir dünya diliyoruz.
Tatile gidiyoruz işte. Özledik tabii. Annemi en, en fazla annemi çok özledim.
Ben Gaziantep'te turizmciyim. elli tane araba aldım geldim. Günlük beş tane çıkarıyorum. Ama şartlar çok ağır. Nasıl diyeyim sana? Şimdi hiç piyasada araba bulunmuyor. İnsanlar bin lira veriyor. Gaziantep'e, Adana'ya gidemiyor. Bu konuda he, çok insanlar burada mağdur. dört gün beş gün burada yatan işçiler var. Trakya'da falan gelmiştir, memleketine gidecek ama bir şekilde gidemiyor. Burada yatıyor. Biz de ne yapıyoruz? Bunların şeylerini gidermek için Gaziantep'ten bomboş araba çıkarıp getiriyoruz. Yani bomboş. Geliyor burada mecburen Bugün Gaziantep buradan altı yüz elli lira. altı yüz elli lira da gidiş bin üç yüz lira. Ama mecburen biz bin üç yüz lira bunlardan alma şansımız yok. Bunları en uygun bir şekilde sekiz yüze, düne kadar sekiz yüzden gönderdik. Ama bugün fiyatlar bin, bin yüz, bin iki yüz lira diyorlar. Biz de bunları bin liraya göndermeye çalışacağız. Burada çok arkadaşlar var, yapıyorlar. Ama genelde en sağlam biz yapıyoruz. Biz yaptığımız için biz güven veriyoruz. Niye güven veriyoruz? Biz bunları herhangi bir minibüsle, küçük arabayla göndermiyoruz. Turizm arabası, bütün belgeleri var. Arabalar yeni. Biz bunları gönderiyoruz ki rahat bir şekilde yerlerine varsınlar.
Batman'a gideceğim. Bilet bulamıyorum. Çocuklarım da beni bekliyor. Evde yiyecek içecek de yok. Vallahi artık gideceğim. Ona, herkes beni bekliyor evde. Çocuklarım, ufak çocuklarım da beni bekliyor. Hiç yer yok. Akşamdan beri buradayım, otogardayım. Bu gece burada yattım. Hiç yer yok. Ek sefer koysalar çözülür de ek sefer de yok. Yani bunu bir müdahale edilmesi lazım. Rica ediyorum büyüklerimizden ya. Biri beş yüze getiriyor, biri bir milyara getiriyor. Normalde buradan Batman yedi yüz elli. bir milyar, bir buçuk artık gidiyor. Kim vicdanını yattıysa artık ona göre getiriyor.
Normalde iki gün önce almamız gereken bir bilet altı yüz lira. Bugün buraya gelmişiz, bin lira adamlar diyor. Adam bin lira için az önce övünüyor ya, bin lira götürmeye çalışıyoruz. Kardeşim, en lüks sizin firmanızın altı yüz lira bileti. bin lirayı bizi nereye götürüyorsunuz? Hani benim bin lira verecek bir bütçem olsaydı bir hafta önce uçak bileti bin iki yüz liraydı ve ben onunla giderdim. Evet, iki kişi burada kaldık. Ha, ben sabahtan beri bilet arıyorum. İki kişi, artık kardeşim yoruldu. Bir dinlenme yerinde bıraktım. Ben kendim arıyorum. Bir hafta öncesindeki fiyatla da bu kişi bugün gidiyor altı yüz liraya. Ama bugün neden bin liraya gitmek zorunda kalıyoruz? Ben bunu anlamıyorum. Hani bunu çözsünler, bir şey bulsunlar. Bu fahiş yükselmeyi hani durdurmaları lazım.